Herkese merhaba. Netflix her ay ortalama elli kadar yapımı izleyiciye sunuyormuş. Tabii bu sayı aydan aya ve ülkemizde sunulan yapımlara göre değişkenlik gösteriyor. Çünkü biliyorsunuz dünya çapındaki her Netflix dizi ve filmi Türkiye'de yer almıyor. Bu da yine ortalama altı yüz kadar yapım anlamına gelir ki hepsini izlemek ya da akılda tutup sonra açıp seyretmek de pek mümkün değil. Bu videoda sonra izlerim diyerek unuttuğunuz ya da gözden kaçırdığınız bazı yapımlar olacak. En azından üç ya da dört tanesi tercihiniz olursa öneriler işe yaramış demektir. O zaman hemen başlayalım. İlk öneri Amerikan siyaset ve bürokratik yapısını sıkmayan temposuyla ele alan Diplomat dizisi. Bir İngiliz donanma gemisine bombalı saldırı yapılır ve dünya ayağa kalkar. Bunun üzerine Kate Wyler Amerika Büyükelçisi olarak İngiltere'ye atanır. Ancak Amerikan başkanı ve hükümetinin Kate ile ilgili ayrıca daha büyük planları vardır. Kaliteli diyalogları, sürükleyici siyasi çekişmeleri ve ayrıca eğlenceli yapısı ile izlenmeyi hak eden bir dizi. İkinci öneri çocuk istismarcılarının ve bu türdeki hastalıklı insanların dayak yiyerek yakalandıkları siyah kuşaklı memur filmi. Dövüş sanatlarında yetenekli olan Lee, Kore Emniyetindeki dövüş sanatları bölümünde memur olarak göreve başlar. Denetimli serbestlikle özgür kalan bu istismarcıları gözlem altında tutma görevini üstlenen memurlar, bilek bölgesine takılan takip cihazları sayesinde onları izlemektedir. Yeniden suç işlemeye meyilli olanlar ise tespit edilerek yakalanır. Özellikle Güney Kore'nin bu alandaki eksik adalet sistemine de değinmek isteyen film, aynı zamanda eğlenceli konsepti ve etkileyici dövüş sahneleriyle seyredilmesi gereken bir yapım. Böylesi hassas bir konuyu iyi bir senaryo altında ele alarak ekrana getirdiklerini söyleyebilirim. Üçüncü öneri ters köşe filmler konusunda benim son zamanlarda izlediğim en iyi yapımlardan biri olan Çarpık Çizgiler filmi. Özel bir dedektif olan Alice, gizemli bir cinayeti çözmek adına bir şekilde kendini akıl hastanesine yatırmayı başarır. Bu hastanede gerçekleşen cinayeti araştırdığı esnada ise işler hiç de istediği gibi gitmez. Yapımın bitiş anına kadar son saniyede bile sürprizlerle karşı karşıya kalacağınız bu harika İspanyol filmini özellikle ters köşe sevenlerin mutlaka izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Dördüncü öneri adından da anlaşılacağı üzere birbirinden farklı bulmacaların çözüldüğü eğlenceli bir komedi olan Miras Bulmacası filmi. Yıllardır görüşmeyen akrabalar vefat eden zengin amcalarının mirasına konabilmek adına farklı ipuçlarına sahip bazı bulmacaları çözmek zorundadır. Koca bir malikanede yapbozun parçalarını birleştirmeye çalışırken aynı zamanda bir aile olmanın ne anlama geldiğini yeniden hatırlayacaklardır. Beşinci öneri bin dokuz yüz kırk beş yılında Japonya'nın sömürgesi altında olan, bugün Güney Kore'nin başkenti Seul olarak da bilinen Gyeongseong'da geçen bilim kurgu türündeki Gyeongseong Yaratığı dizisi. Japon hükümeti bir hastanenin bilinmeyen bir kısmında bazı gizli deneyler yapmaktadır. Başarılı bir girişimci ve bir dedektif tesadüf eseri bir araya gelir ve ortaya çıkan bir canavarla mücadele etmeye başlar. Özellikle kırklı yılların konseptini görülmeye değer bir kalitede yansıtan dizi, aynı zamanda oldukça iyi bir hikaye sunuyor.
Altıncı öneri yine çok başarılı bir İspanyol yapımı olan Tremor'da Son Gece isimli dizi. Dünya çapında bilinen bir piyanist olan Alex, Tremor isimli sakin bir sahil kasabasında müzikal çalışmalarını tamamlamak ister. Fakat yaşanacak ve yaşanmış olayları görmeye başladığını iddia eden Alex, sevdiği insanların cinayete kurban gideceğini öngörünce bunu değiştirmek adına tüm gücüyle mücadele etmeye başlar. Gizem ve gerilimi sürekli canlı tutan, kader anlayışını çarpıcı biçimde ele alan bu tek sezonluk kaliteli diziyi izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca kader konusunda sağladığı bakış açısıyla zihnimizde bir düşünce deneyi yapmamıza da imkan verdiğini söylemek mümkün. Yedinci öneri fantastik öğeler üzerinden toplumsal sorunlara dokunan, inanç tüccarlığına dair sosyal mesajlar eşliğinde güçlü göndermeler yapan Hellbound dizisi. Melek ismiyle anılan bir varlık insanlara görünür ve onlara hangi yıl, hangi gün ve hangi saatte ölüp cehenneme gideceğini söyler. Zamanı geldiğinde ise bu korkutucu üç canavar aniden ortaya çıkıp o kişiyi öldürür. Yaşanan bu olayın henüz ne olduğu anlaşılmasa bile din tüccarlığına soyunup bunu kullanmak isteyen birçok grup insanların inançlarını sömürerek gücü eline almaya başlar. Bu sürükleyici ve kaliteli diziyi mutlaka izlemelisiniz. Sekizinci öneri aksiyon dolu olayların içinde bir annenin vermiş olduğu mücadeleyi konu alan Havada Dehşet altı yüz bir sefer sayılı uçuş dizisi. Gerçek olaylardan esinlenilmiş olan dizi, yetmiş üç yılında Kolombiya'nın Bogota şehrinden kalkan altı yüz bir sefer sayılı yolcu uçağının kaçırılmasını anlatıyor. Hostes olarak görev yapan Edilma, kaçırılan bu uçakta eli silahlı devrimcilere karşı mücadele etmek adına sorumluluk üstlenmek zorunda kalır. Dizinin önemli bir kısmı uçakta geçse de sıkmayan temposu ve gerilimin yanı sıra yer yer komik sahneleriyle de öne çıkan bu tek sezonluk dizi kaliteli bir iş sunuyor. Dokuzuncu öneri kahraman filmlerine farklı bir bakış açısı getirmiş olan Supacell dizisi. İngiltere'de sıradan bir yaşam sürdüren beş genç insanüstü güçlere sahip olur. Fakat bu defa o bildiğimiz ve bize sürekli olarak sunulan kusursuz ahlaka sahip kahramanlar yerine bu güçlerle ne yapacağını bilmeyen, bazılarının kendi çıkarları adına başta kötü niyetle kullandığı bir yapım çıkıyor karşımıza. Çok daha gerçekçi, insanların zafiyetini daha fazla öne çıkaran bu yapımda ayrıca tüm karakterlerin siyahi olduğu ilk sezon iyi bir başlangıç yaptı. Şimdiye kadar ele aldığımız tüm bu dizi ve filmler arasında en azından birkaç tanesinin size hitap edeceğine ve keyif alacağınıza inanıyorum. İzlemiş ve beğenmiş olduğum bu dizi ve filmlere bir şans vermenizi ve listenize eklemenizi öneririm. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Keyifli seyirler.